Her şey bu fotoğrafla başladı. İstanbul'da ikamet ediyorum. Ablalarımız Bandırma'daydı. Her ikisi de arkadaştı. Oraya ziyarete gitmiştim. O gün orada resmini bana gösterdiler. Dedim ya bu iş ya olacak ya olacak.
Bana ablam mektup yazdı, o zaman telefonlar yok. İşte böyle böyle seni burada arkadaşımın o kardeşine istiyorlar falan diye. Ben de daha on yedi on sekiz yaşındayım yani. Ben dedim evlenmeyi düşünmüyorum dedim. Yani görmeden etmeden, hakikaten de biz görmeden evlendik. Hadi bir apar topar geldi ablaları, benim ablamlar. Biz nişanlandık. Ondan sonra evlendik işte, çocuğa çoluğa karıştık. otuz otuz beş sene önce yazlığa geliyorduk kiracı olarak. Ondan sonra satın aldık yazlığı. Sonra Kamilova'yı çok beğendik köy olarak. Oraya yerleşmeye karar verdik. Yazlığı satıp o evi yaptırdık. Temelli oturmaya başladık. Kamilova halkı hiç dışarı çıkmazdı. Erkekler kahvedeydi, bilirsiniz malum köy şeyi. Kadınlar da işte biri sütçülük yapardı, biri, biri çiftçilik yapardı. Artık üç, aldıkları üç beş kuruşla evlerini geçindiriyorlardı. Zaten kadın göremezdiniz Kamilova'da. Ondan sonra ben bunlarla ilişki kurdum ve beni çok sevdiler. Tomris Ana, Tomris Ana. Kadınları gezmeye götürdük. Araba yollardı belediyemiz. Ne bileyim resitallere giderdik, Edirne'ye giderdik. Yani kadınlarla hep bir aradaydık. Akşam iftarlar olurdu, her gün yapardı başkanımız. İftarlara giderdik. Yemekler yapıyorduk öğlenleri, sofralar kuruyordu bayanlar. Herkes evinde bir şey yapıp getiriyordu. Hani kadınlarla o şekilde bir ilişki kurduk.
Torunum Amerika'ya gitti okumaya. Ben bir sinir şeyi geçirdim. Çok üzüldüm ilk torunum. Eşim beni aldı, Kumburgaz'a kursa yazdırdı. Takıya, boyamaya. Ben orada başladım. Ondan sonra dedik ki evde bir oda olsun, orada devam edelim kadınlarla. Çok güzel bir çalışma yapıyorduk çünkü. Sonra başkanımız kurs açtı. Oraya devam ettim. Ve ben bu çalışmalara kadınları alıştırdık. Geldiler. Kahvelerin önünden geçtiler. Yani burada bir çığır açtık.